Allah kolaylık versin. Var mı bir ihtiyacınız peki? Yapacağımız bir şey varsa gönderelim.
Eyvallah.
Allah razı olsun. Nereye gitti? Aile nerede?
Ilıca'dalar.
Ilıca'ya mı geçtiler? İyi. Bunlar nerede şimdiler? Maraş'a mı gittiler? Nasılsınız? Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. İnşallah bugün bitiririz hep beraber. Evet, dün saat 4'ten itibaren çok ciddi bir yangınla karşı karşıyaydık. Tüm kurumlar eşgüdüm içerisinde yangını söndürmek için canhıraş çalışıyorlar. 600'ü aşkın kahramanımız şu anda sahada. 100'den fazla aracımız yine farklı bölgelerde sahada. Dün 2 helikopterimiz vardı. Bugün 6 helikopterle yangına müdahale ediliyor. Bugün gezdiğimiz her bölgede canhıraş bir biçimde yangına hızlı bir biçimde müdahale etmeye çalışıyorlar. Eğer rüzgar azalırsa yangın da bugün itibariyle söndürülür diye bir umudumuz var. Bunların hepsi hava koşullarına bağlı. Büyükşehir Belediyesi olarak kahramanlarımızla beraber gayret içerisindeyiz. Herhangi bir can kaybı yok çok şükür. 3 ev, bir tane ahırımız ne yazık ki yangında zarar gördü. Hayvanlarımız çok şükür sağ salim bir şekilde tahliye edildi. 18 ev boşaltıldı. Çamlıbel mahallemizde yangının söndürüldüğü yerlerde vatandaşlarımız evlerine geçme süreçleri de başladı. Biraz önce orada vatandaşlarımızı da ziyaret ettik. Çakırdere mahallemizde evler boşaltıldı. Güvenli yerlere alındı vatandaşlarımız.